Arkadaşlar selam. Yeni bir son zamanlarda izlediklerim videomla karşınızdayım. Yani son zamanlarda izlediğim filmler. Biliyorum bu videoyu çekmeyeli çok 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 uzun zaman oldu, aylar oldu. Sanırım geçen yazdan beri çekmiyorum. Bu videoyu deli gibi bekleyen arkadaşlar vardı. Hepsinden özür diliyorum. Neden bilmiyorum. Bu film videolarını çekme sürem çok uzuyor. Aralarda çok aylar oluyor. Niye o böyle oluyor ben de bilmiyorum. Çekmek istediğim halde bir türlü fırsat bulamıyorum, çekemiyorum. Bu son zamanlarda izlediğim filmlerden bahsedeceğim yine size diğer videolarda olduğu gibi. Filmleri beğendim mi, beğenmedim mi? İzlemenizi önerir miyim, önermez miyim? Ya da filmlerdeki oyunculardan kısaca spoiler vermeden tabii ki konularından bahsedeceğim. Hemen başlıyorum. Son zamanlarda biraz eski yıllara tekrar dönüş yaptım. Ben böyle 40'lı, 50'li, 60'lı yılların filmlerini, özellikle böyle siyah beyaz olanları, duygusal, dram, aşk konuları ağırlıklı olan filmleri çok severim. Uzun zamandır eski filmler izlemiyordum. Bu son günlerde tekrar hadi izlemeye başlayayım dedim. Bayağı bir araştırmalar falan yaptım. Son zamanlarda 3 tane eski film izledim. Bu arada yanımda yine laptop var. Oradan bakıyorum filmleri, neleri izlediğimi oradan kontrol ediyorum. Nereye bakıyorsun diye sormayın. Geçen gün izlediğim bir film An Affair to Remember. Bu arada bu filmlerin isimlerinin ve IMDb linklerinin hepsini filmleri anlattığım sıraya göre yine videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. An Affair to Remember adlı bir film izledim. Yani hatırlanacak ilişki, hatırlanacak aşk, unutulmayacak aşk falan diye çevirebiliriz. 1957 yapımı bir film. Başrollerde Cary Grant sanırım. Evet, Cary Grant ve Deborah Kerr var. Film romantik, aşk, dram filmi. İki tane baş karakter var. Biri bayan, biri erkek. Bunlar bir gün gemide tanışıyorlar. Bir gemi seyahatinde tanışıyorlar. Bir haftalık falan bir seyahat sanırım. Erkek olan çok çok ünlü, herkesin tanıdığı bir playboy. Ama yakın zamanda düğünü var, evlenecek. Kadının da nişanlısı var. O da yine yakın zamanda evlenecek. Bunlar tesadüfen bu gemide tanışıyorlar. Başlarda böyle birbirlerinden kaçınmaya çalışsalar da ikisinin de çünkü nişanlısı var, evlenecek. Adam bir taraftan playboy işte. Her gördüğü kıza göz kırpan falan bir tipmiş o zamana kadar hep.
Bir taraftan öyle, bir taraftan ikisi de nişanlanacak, evlenecekler falan. Başta birbirlerinden çekinseler de böyle birbirlerine karşı koymaya çalışsalar da sonrasında bunlar aşık oluyorlar. Filmin sonuna kadar bunların başından geçenleri izliyoruz. Pek spoiler vermek istemiyorum dediğim gibi ama filmin ana konusu ve zaten konusunu açtığınızda da yazan tek bir şeyi söylemek istiyorum. Bunlar gemi seyahati bittikten sonra ayrılacakları zaman birbirlerine bir söz veriyorlar. İkisi de birbirlerine aşık olmuş oluyor o vakit tamam zaten. 6 ay sonra diyorlar, tam 6 ay sonra bir gün ve saat veriyorlar birbirlerine. O saatte, o günde Empire State binasının en üst katında buluşacağız diyorlar. Ne kadar romantik bir şey değil mi? Tabii yani telefon yok, bir şey yok o zamanlar. Çok ilginç. O zamanların filmlerinde ben çok duygulanıyorum, böyle düşüncelere dalıyorum arkadaşlar. Tavsiye ederim. İşte bilmem kaç Temmuz saat 5'te Empire State binasının en üst katında 6 ay sonra görüşmek üzere sözleşiyorlar. O zamana kadar diyorlar hani eğer çok büyük bir aksilik, bir herhangi birimizin gelemeyeceği bir şey çıkmazsa ikimiz de orada olacağız diyorlar. Söz veriyorlar. İkisi de tabii o 6 ay süre içinde nişanlılarından falan ayrılacak, durumu anlatacaklar vesaire vesaire. Filmin sonuna kadar bunları izliyoruz. Bu kadar söyleyeceğim. Gerisini de merak ediyorsanız siz izleyebilirsiniz. Diğer bir film de İtalyan filmi. Bu son zamanlarda izlediğim eski filmlerden üçünden en sevdiğim bu oldu sanırım arkadaşlar. O da White Nights adlı film. 1900 kaç yapımıymış hemen bakalım. O da yine 1957 yapımıymış. İngilizcesi White Nights, İtalyan filmi. İtalyancası da Le Notti Bianche. Bu filmde de çok ünlü bir İtalyan aktör var. Adı neydi? Marcello Mastroianni. Evet. Tanıyorsunuzdur belki eski filmleri izliyorsanız. Marcello Mastroianni oynuyor. Bayan oyuncu tanımıyorum ama Maria Schell'miş adı. Bu filmi bayağı beğendim. Hatta filmde çok yer yer duygulandığım, ağladığım sahneler de oldu. Bu da yine bir aşk filmi ama bayağı dramla karışık bir aşk filmi. Ama bunların yanı sıra çok tatlı, sempatik, böyle güldüğüm sahneler de oldu. Başroldeki adam çok sempatik, çok tatlıydı. Ayrıca kadın da şeker gibi bir kadındı. Çok tatlı, güler yüzlü, çok şirin bir kadındı. Bu film de yine ilginç bir film. Beyaz Geceler, bu arada filmi izlemeden önce bir araştırma yaptım. Ben böyle filmleri izlemeden önce ya izledikten sonra filmlerle ve oyuncularla ilgili manyak gibi araştırma yaparım. Filmi izlemeden önce araştırdım. Bu Beyaz Geceler Dostoyevski'nin bir hikayesinden uyarlanmaymış. Yani Dostoyevski'nin bu konuda olan, bu filmin konusunda olan bir hikayesi varmış. Yani senaryoyu bu hikayeden almışlar bu filmde. Onu da belirtmek istedim. Kitabı okumadım ama. Hani okuyanlar falan da bilenler varsa filmi izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel filmdi. Filmde de yalnız bir adam var. Bir gece yarısı köprüde bir kadın görüyor, ağlayan bir kadın. Merak ediyor falan, yanına gidiyor, tanışmak istiyor. Kadın da bir sene önce buna bir sene sonra geleceğim, bu köprüde buluşacağız diye buna söz verip giden sevgilisini bekliyor kadın o köprüde. Bunun bir sene önce sevgilisi gitmiş, gitmek zorunda kalmış. O köprüye gelecek. Kadın o köprüde onu bekliyor. Gelmeyeceğini düşünüyor, ağlıyor falan. Kadın bayağı hani umutlu geleceğinden. Sonra işte bu bizim adamla tanışıyorlar. Böyle muhabbetlere başlıyorlar, ediyorlar bunlar. Kadın işte bir anda bütün bu başındakileri anlatmaya başlıyor bu tanımadığı adama, daha yeni tanıştığı adama. İşte beklediğini, nasıl tanıştıklarını vesaire vesaire hepsini anlatıyor adama. Bu adamla bu kadın 4 gece boyunca hep o köprüde, o köprü civarlarında buluşup kafeye gidiyorlar, işte dans ediyorlar, deli gibi muhabbet ediyorlar, birbirlerini tanıyorlar. Bu 4 gece boyunca tabii diğer kadının beklediği adam hala meydanda yok. Adam kadına deli gibi aşık oluyor bu arada. Evet, çok kısa bir süre ama o aşkı görseniz hissedebilirsiniz yani filmdeki. Eski filmleri bu yüzden seviyorum. Kadın tabii de kadına aşık oluyor. Kadın da hani adama aşık oluyor aslında ama bir taraftan da diğer aşık olduğu sevgilisini bekliyor falan derken bunlar 4 gece boyunca her gece böyle sokaklarda, köprüde, kafede vakit geçiriyorlar. Bu filmi de çok beğendim gerçekten. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Diğer film ise 1940 yılından James Stewart'ın başrolü oynadığı bir film. Ben James Stewart'ı çok severim. Yani öyle çok çok fazla filmini izlemedim. Toplasan 4 filmini falan izlemişimdir. Ama çok sevdiğim bir oyuncudur. Özellikle It's a Wonderful Life adlı filmi benim favori filmimdir. O zaten benim hayatımda etkilendiğim eski filmler arasında favori filmlerimden biridir. Hatta birincisidir diyebilirim It's a Wonderful Life. Ondan da ben hatta başka film videolarımda bahsetmiştim diye hatırlıyorum.
Orada da James Stewart vardı başrolde. Bu filmde de yine James Stewart var. Filmin adı da The Shop Around the Corner, köşedeki dükkan. Dediğim gibi bir 1940 yapımı bir film. Bu da böyle dramla komedi karışık tarzda bir film. Tam komedi diyemem de hani böyle sizi gülümsetecek, böyle sempati duymanızı sağlayacak sahneler, olaylar geçiyor, diyaloglar geçiyor. Bunun da yine konusu çok hoşuma gitti, böyle sevimli geldiği için izlemek istemiştim. Bunda da bir böyle tuhafiye gibi işte cüzdanlar, bilmem neler, sigara kutuları vesaireler tarzı şeyler satan bir dükkanda 9 senedir çalışan bir oyuncu var. Oyuncu diyorum. 9 senedir çalışan bir adam var. Bu da James Stewart zaten. İşte patron bunu oğlu gibi görüyor falan filan. Elemanlar var. O dükkanda çalışan böyle bir 7-8 kişi eleman var. Onları görüyoruz zaten. Onların başından geçenleri, onların konuşmalarını, şeylerini görüyoruz. Ama asıl karakterimiz dediğim gibi James Stewart. O zamanlar böyle bu erkekler, kadınlar hani görücü usulü değil de böyle mektuplaşıyorlarmış. Mektuplaştıkları insanlar varmış. Yani birbirlerinin yüzünü görmeden mektuplaşma servisleri falan varmış sanırım. Bu adam da bir kadınla mektuplaşıyor. Kadınla bunlar bayağı mektuplaşırken birbirlerine aşık oluyorlar. Sevgi beslemeye başlıyorlar. Çok güzel işte kültürden bahsediyorlar. Kitap muhabbetleri geçiyor. İkisi de hani çok zeki ve birbirlerine uyumlu insanlar belli mektuptaki yazışmalarından. İkisi de birbirinden çok etkileniyor, hoşlanıyor, aşık oluyor. İşte en sonunda görüşmeye karar veriyorlar bunlar. Bu arada da o dükkana iş başvurusu için bir kadın geliyor filmin başlarında. Genç bir kadın. Kadın da işte daha önce başka ünlü mağazalarda, dükkanlarda çalışmış. Burada işe girmek istiyor. Oradaki işlerinden ayrılmış, bırakmış. Patronla konuşuyor, işte bizim adam James Stewart'la konuşuyor falan. Biz şu an eleman aramıyoruz, olamayız falan filan diye muhabbetler geçiyor. Kadın işte sonra ne yapıyor, ne ediyor? Bir kendini gösteriyor, oradan bir ürün alıyor, satışını yapıyor falan derken kendini gösterince bu işe alınıveriyor bir anda. Sonradan biz de anlıyoruz ki meğerse ikisi de birbiriyle mektuplaşıyormuş. James Stewart'ın mektuplaştığı kadın meğerse o dükkana yeni gelen kadınmış. İkisi de birbiriyle mektuplaşıyorlar. Birbirlerine haberleri olmuyor bir süre. Filmin sonuna kadar bunları izliyoruz. Çok sempatik, çok tatlı bir filmdi bu da. Aslında dram demiş ama bana göre pek dram değildi. Daha böyle melodram deniyordu sanırım. Melodram gibi bir şey. Bunu da izleyebilirsiniz. Çok şirin ve sıcak bir filmdi. Ben bunu da beğendim. Birazcık da artık Diğer senelerin filmlerine geliyorum. Eski filmleri bırakıyoruz arkadaşlar. 10 Cloverfield Lane adlı filmi izledim. Bu Cloverfield kelimesi de çok zor söyleniyor. Cloverfield falan diyesim geliyor. Cloverfield Lane'in ilk filmi de varmış. Ama ben ilk filmini izlememiştim. İkinci filminin puanını yüksek görünce, konusu da ilgimi çekince izlemek istedim. Bu filmde böyle gerilim gibi, psikolojik gibi böyle film garip değişik bir filmdi aslına bakarsanız. Beğenmedim diyemem. Beğendim. Ama beğendim ama saçma sapan şeyler olduğu halde beğendim. Bayağı filmde saçma noktalar vardı. Böyle boşluklar vardı. Gereksiz bilgiler vardı. O gereksiz bilgilerle ilgili sonra başka bir şey bahsetmiyorlardı falan. Hele filmin finali zaten yani tam bir kel alaka, ne alaka yani. Film öyle gitti gitti. İzlerseniz göreceksiniz. Bu filmde de bir kadın, genç bir kadın arabayla bir yolda giderken, bu da Cloverfield Lane, yani 10 Cloverfield Lane bu arabayla gittiği yolun adı zaten, yolun adı. O yolda giderken bir kaza yapıyor. Kazadan sonra kadın gözlerini açtığında kendini bir sığınak evinde hapsedilmiş bir şekilde buluyor bir odada. Sonra John Goodman geliyor. Sen diyor işte kaza yaptın diyor. Ben seni o kazadan kurtardım, buraya getirdim diyor. Ama diyor artık dışarıya çıkamazsın diyor. Şu an dışarısı çok tehlikeli diyor. Bir hava virüsü yayıldı diyor. Havaya zehir yayıldı, virüs yayıldı diyor. İnsanlar o virüsten etkilenip deliriyorlar, işte ölüp gidiyorlar sonra diyor. Ben seni oradan kurtardım, bana teşekkür etmen lazım falan diyor. Kadın tabii inanmıyor, işte hiçbir şey hatırlamıyor çünkü dışarıda öyle bir virüs olduğuna inanmıyor, hava virüsü olduğuna. Kadın işte bir süre onu anlamaya çalışıyor. Filmin sonuna kadar adamın dediği doğru mu yanlış mı onu anlamaya çalışıyor. Bu arada evde bir adam daha var. Genç bir adam. O adam da bizim John Goodman'ın evinde bir iş için çalışmış ama yine onu kurtarmış olduğu bir adammış. O da evde sığınakta. Üç kişiler. Bu genç adamla genç kadın filmin sonuna kadar John Goodman bunları kaçırmış, hapis mi etmiş yoksa gerçekten kurtarmış mı, dışarıda virüs mü var, insanlar ölüyor mu, dediği doğru mu yanlış mı? Yani filmin sonuna kadar dediği doğru mu yanlış mı bunu çözüp anlamaya çalışıyorlar. Tabii onlarla birlikte biz de bunu anlamaya çalışıyoruz. Biraz kafa karıştırıcı, böyle insanı sinir eden bir film.
Tam böyle bir şeye inanıyorsun, aa şöyleymiş, doğruymuş diyorsun. Sonra yine yanlış olduğunu görüyorsun. Aa o öyleymiş diyorsun, aa o öyle değilmiş diyorsun falan. Biraz kafa karıştırıcı böyle garip değişik bir film olmuş yani. Normal filmlere benzemiyordu aslında. Hani muhteşem, hayran oldum, bir daha izlerim falan diyemem. Ama böyle farklı, ilginç, böyle değişik filmleri sevenler için izlesinler derim. John Goodman'ı da sevenler izleyebilir. Daha sonra yeni bir filmden bahsedeceğim. How to Be Single adlı bir film. Filmde bir komedi filmiydi. Açıkçası ben bu tarz filmleri seviyorum. Çok dandik, böyle çok puanı düşük olmadığı sürece bayağı böyle kafa dağıtmamı sağlıyor, eğlenmemi sağlıyor böyle filmler. Filmde de Dakota Johnson var. Dakota Johnson biliyorsunuz bu Fifty Shades of Grey'de oynayan Melanie Griffith'in kızı. Sonra Rebel Wilson adlı bir oyuncu varmış böyle tombiş. Filmde çok eğlendirdi o kadın beni. Çok komik bir kadınmış. Alison Brie var. Sanırım öyle okunuyor. Alison Brie'yi de çok severim. Çok tatlı, çok güzel bir kadın. Bir de Leslie Mann var. Sanırım Leslie Mann diye okunuyor. O kadını da çoğu filmden tanırsınız. Genelde bu tarz filmlerde oynar. Komedi, aşk falan. Bu filmde de bir kadınla bir adam uzun süreli bir ilişkisine ara vermeyi karar veriyor. Dakota Johnson ve sevgilisi. Bunlar işte ara verdikten sonra kadın bu arada hiç o adamdan başka hiçbir adamla olmamış, hiçbir sevgilisi olmamış. Üniversiteye girer girmez o adamla sevgili olmuş ve o ana kadar 3-4 sene onunlaymış. Kadın hani bekar olmak nasıl bir şeydir, bekarlık nasıldır bilmiyor. O yüzden zaten filmin adı How to Be Single. Daha sonra bu başka bir şehre ablasının yanına taşınıyor. Ablası da Leslie Mann, doktor ablası. Ablası da yine bekar, çocuğu falan yok, evlenmek istemeyen bir insan. Ablasının yanına taşınıyor ve işte yeni başladığı işte orada kanka olduğu bir kadın, ablası, bunların başlarından geçenleri izliyoruz. Bayağı böyle eğleniyorlar yani işte. Bekarlık sultanlıktır lafını gösteriyorlar birazcık insanlara ama bekarlık sultanlıktırı gösterirken bir taraftan tam tersini de gösteriyorlar. İnsanların biraz kafasını karıştırıyorlar açıkçası. Eğlenceli, tatlı bir filmdi yani. Ben bu filmi de beğendim. Hani bu tarz böyle romantik komedi gibi filmleri seviyorsanız izleyebilirsiniz. Puanı da böyle 6.5 5, 6.6 falan gibiydi bir şeydi yani. 6,5-7 arasıydı. Fena bir film değil. Bunu da izleyebilirsiniz. Diğer bir filme geliyorum. Bu da pek yeni bir film sayılmaz. 1995 yapımı Murder in the First adlı film. Bu film de yine çok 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 beğendiğim filmlerden biri oldu. Bir hapishane filmi. Oyuncular Christian Slater çok severim. Kevin Bacon çok severim. Gary Oldman çok severim. Yani çok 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 sevdiğim baba oyuncular var. Sırf oyuncular için bile izlenebilir. Bu arada IMDb puanı da 7.3. Zaten videonun altına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Bu filmde de Kevin Bacon, bu arada Alcatraz hapishanesinde geçiyor bu film. Alcatraz çok meşhur bir hapishaneymiş 50'li yıllarda sanırım. Ben bu hapishanenin adını hep duyuyordum ama açıkçası tam olarak nasıl bir hapishane olduğunu bilmiyordum. Pek bilgim yoktu. Bu filmde de biraz öğrenmiş oldum. 50'li yıllarda çok çok meşhur ve dünyadaki en kötü, en tehlikeli hapishanelerdenmiş. Ve buradan kaçış imkansızmış yani. Buradan kaçan olamıyormuş. Kaçmak imkansız olan bir hapishaneymiş. Ana roldeki Kevin Bacon bir gün bakkaldan 5 dolar çalıyor bu ergenken, çocukken. Sadece 5 dolar çaldığı halde bunu Alcatraz hapishanesine yolluyorlar. Gerçekten yani düşününce çok kötü bir şey. Adam kimseyi öldürmemiş, hiç kimseye bir zararı olmamış, karıncayı bile incitmemiş gencecik bir çocuğu. Şimdi anlatırken bile duygulandım. Sadece 5 dolar çaldığı için ve bunun da bir sebebi var aslında filmde. Ondan sonra öğreneceksiniz. Koskocaman en korkunç hapishaneye Alcatraz'a yolluyorlar. Daha sonra bu adam buradan kaçmaya çalışıyor ama kaçarken yakalanıyor. Kaçarken yakalandığı için de bunu hapishanenin altında yer alan ışığı, penceresi hiçbir şekilde hava alan bir kısmı olmayan bölümlere hapsediyorlar. Bölümlerden birine hapsediyorlar. Orada normalde insanların kalma süresi sanırım böyle 9 gün falanmış. Bunun hapsedildiği yerin bu arada tuvaleti, dediğim gibi penceresi, hiçbir şeyi yok. Sırf oradan kaçmaya çalıştığı için kimseyi öldürmediği, hiç başka bir suçu olmadığı halde bu adamı buraya 3 sene ne kadarmış? 3 sene 2 ay boyunca bu adamı buraya hapsediyorlar. Karanlık, berbat bir yer yani. Hiçbir şey yok. Adam tabi burada işkenceye maruz kalıyor. Gary Oldman şeylerden biri hapishanedeki. Hep o kelimenin adını unutuyorum.
Bu hapishanede insanlara işte işkence eden vesaire vesaire yapan görevlilerin adını hep unutuyorum. Neyse, anladınız siz. Hapishanede işkence görüyor. 3 seneden fazla zaman hiç kimsenin kalmaması gereken bir sürede orada kalıyor. Suçsuz bir insan olduğu halde yani. Kimseyi öldürmediği, katil bile olmadığı halde. Adam tabii bu şekilde senelerce orada deliriyor, fıttırıyor. Yani adamı orada delirtiyorlar. Adam en sonunda oradaki cezası bittikten sonra dışarıya salınıyor. Ama adam dışarıya çıktığı ilk gün bir cinayet işliyor, bir adam öldürüyor. Mahkemeye taşınıyor bu olay. Yani işte bu hapishane insanları delirtiyor. Katil olmayan insanı katil mi yapıyor diye hapishaneye suçlamalarda bulunmaya başlıyorlar. Christian Slater, Kevin Bacon'ın avukatı olarak geliyor, genç bir avukat. İşte o hep onun tarafında oluyor, ona inanıyor, onu kurtarmaya çalışıyor vesaire vesaire. Yani çok etkilendiğim, bence çok güzel bir filmdi. Bayağı dram, kötü, acıklı bir filmdi ama çok çok etkilendiğim bir film oldu. Yani suçsuz bir insanın hapishanede delirtip katil edilmesini konu alan bir film. Mutlaka izleyin derim. Oyuncular zaten muhteşem. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Murder in the First. Daha sonra bir tane Türk filminden bahsedeceğim. Bu filmi ben aslında izlemeden önce bayağı bir küçümsemiştim. İçimden böyle ismi de ne saçma falan diye dalga geçmiştim. Hatta sinemada gördüğümde de öyle düşünmüştüm. Bu da Çağatay Ulusoy'un Delibal filmi. İsmi bile böyle bir komik yani. Delibal nedir arkadaş falan. Ben böyle Türk filmlerini pek seven bir insan değilim çünkü. Hani kolay kolay Türk filmi beğenmem yani. Çoğu Türk filminin kalitesiz olduğunu düşünüyorum. Özellikle komedi. Hani buna da öyle yaklaşmıştım. Bir gece böyle internete düştüğünü gördüm filmin. Çağatay'ın aslında oyunculuğunu beğeniyorum. Fena bir oyuncu olmadı son zamanlarda. Geliştirdi kendini. Hadi dedim izleyeyim dedim böyle vakit geçirmek için. Öylesine açmıştım bu Delibal'ı. Ama şaşırtacak bir şekilde ben bu filmi beğendim. Senaryo bence bayağı farklı olmuş bir Türk aşk filmine göre. Biraz ilginç bir senaryo olmuş. Ayrıca filmdeki oyuncu kızın da oyunculuğunu beğendim. Çok tatlı oynamış. Çağatay'ın oyunculuğu da gayet güzeldi. Birkaç sahnede biraz abartı, saçma oynamış, hissiz oynamış ama geri kalanını da beğendim. Bu da bir aşk filmiydi işte. Çoğu kişi izlemiştir zaten. Üniversitede Çağatay bu bir kıza aşık oluyor ilk görüşte. Daha sonra işte onun hep gönlünü almaya çalışıyor, kandırmaya çalışıyor bir şekilde. En sonunda kızı da kandırıyor, kız da ona aşık oluyor. İşte bunlar evleniyorlar falan filan.
Film bunun hikayesini anlatıyor. Filmin başında ama bunların ilk evliliğinden başlıyor film. Çağatay ortadan kaybolmuş. İntihar mı etti, kaçtı mı, nereye kayboldu diye onu aramaya başlarlarken filmin başına dönüyoruz hikayenin. İşte bunların tanışma anlarına, tanışmalarından sonra aralarında geçen aşka falan şahit oluyoruz. Böyle bir filmde ben beğendim yani, kötü bir film değilmiş açıkçası düşündüğüm kadar. İzleyebilirsiniz Delibal'ı da bence. Benim bahsedeceğim filmler bu kadardı arkadaşlar. Biliyorum çok fazla filmden bahsetmedim. 5 filmden falan bahsettim ya da 5-6. Bu sefer de böyle olsun. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Başka videolarla görüşmek üzere.